Aha, adam oraya geliyor, adam oraya geliyor. Aa, adam içeri girdi. Hayır, hayır, hayır. Tekrardan selamlar dostlar, ben yagizlol. Bugün dostlar tekrardan sonoyuncudayız. En son hatırlarsanız arkadaşlar sonoyuncuda Skywars oynamıştık. Ve o videoya arkadaşlar üç bin like gelirse bunun devamının geleceğini söylemiştim. Sizler de arkadaşlar sağ olun, like'larınızı esirgemediniz, like'ları gömçürdünüz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sonoyuncunun Bedwars'una gireceğiz. Bir de Bedwars'a bakalım dedim arkadaşlar. Bakalım Bedwars mu kazanacak yoksa biz mi? Hadi o zaman videoya doğru geçelim. Arkadaşlar hatırlarsanız en son Skywars oynamıştık ve sonoyuncunun arkadaşlar benimle kastığını söylemiştim. Sağ olun, hepiniz bana çok yardımcı olmaya çalışmışsınız. Yorumlarda bir sürü arkadaşlar fikir gelmiş sizlerden. Hem arkadaşlar sizlerin fikirlerini denedim hem de sağ olsun sonoyuncu yetkilileri bana yardımcı oldu. Ancak arkadaşlar henüz bu kasma sorunum çözülmedi. Umarım ilerleyen süreçte arkadaşlar bu kasma sorununu da çözeriz. Daha güzel videolar gelir. Videoyu birden kesersem ulan niye kesti bu çocuk videoyu demeyin. Oyun kastığı için kesmişimdir o çirkin yeri görmeyin diye arkadaşlar. Bu arada sağdaki pembiş de bize doğru geliyormuş. Pembişi fark etmedim ben. Şimdi pembişi bir tokatlayayım arkadaşlar. Biliyorsunuz biz Bedwars'ta çok profesyonel değiliz ama Bedwars'u da az çok arkadaşlar yine oynamaya çalışıyoruz. Bakalım sonoyuncunun Bedwars'u mu yenecek arkadaşlar yoksa biz mi yeneceğiz? Hangimiz galip çıkacak? Bu arada adam kendi kendine düşüyor. Harikasın pembiş. Birileri eğlenince çok değişik sesler çıkarıyor bu arada oyun. Böyle aslan kükremesi tarzında değişik bir ses geliyor abi. Ben pembenin yatağını kırdım ama pembe ortalıkta yok. Pembe nereye gitti? Pembeyi bulamıyorum şu an. Bakınıyorum etrafıma, pembe yok. Sağ tarafta arkadaşlar sıfır yazıyor. Belli ki pembe kendisi oyundan çıktı ya da düştü. Ben yatağını kırdım ama adama vurmadım. Neyse, sol tarafımızdaki tehdit gitti abi bu sayede. Ne diyorduk en son? Heh, daha çok Bedwars ister misiniz arkadaşlar? Eğer daha çok sonoyuncu videosu, daha çok Bedwars istiyorsanız videoya bir like atıp arkadaşlar desteklerinizi gösterebilirsiniz. En sonki video arkadaşlar üç bin like istemiştim. üç bin like gelmiş. O yüzden bu videoya ben yine üç bin like isteyeceğim arkadaşlar. Eğer daha çok sonoyuncu, Bedwars, Skywars istiyorsanız aşağıdan bir like butonuna basmayı unutmayın. Konuk almamı falan da istiyorsanız arkadaşlar onları da yorumlara yazabilirsiniz. Unutmayın, bütün yorumları okuyorum. Hepsini de kalp atıyorum arkadaşlar. Bedwars'un profesyonelliği yagizlol geliyor. Değiliz değiliz, profesyonel değiliz abi. Bir dakika sal şu an. Hop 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 hop. Selamünaleyküm, biz geldik abi. Soldan bir arkadaşlar bize doğru geliyor. Bak moru gördüm. Mor yüksek ihtimal bizi kıracak şimdi. O yüzden ben bir mor arkadaşlar şöyle bir kumpas taktiği yapıyorum hemen. Selamünaleyküm mor, nasılsın? Oo, yükseltme falan basmışsın kardeşim. Hayırdır bu yükseltme falan, ayıp oluyor ha. Bakayım arkadaşlar, morun yatağı açıkta, beş saniye içinde oraya gidebilirsem moru kırarım. Şöyle hemen geliyorum. Kırabildim mi? Kırdım. Harikayım. Evet arkadaşlar kırdık ama adam bizi öldürdü. Sorun yok. Adamı kırdık abi neticede biz. Hemen güzelinden itemlarımı çektim arkadaşlar. Adam gidip bir kesersek çok güzel olacak. Çünkü adam bizi kim besleyecek yüksek ihtimal ve bizi öldürmeye çalışacak. Butterfly yagizlol geldi. Geldik. Öldü. Görüşürüz kankam, kendine çok iyi bak. Bir adamın chest'ine falan bakayım arkadaşlar. Belki bir şeyler bırakmıştır burada. Bırakmamış. Çok herif hepsini almış gitmiş ya. İnsan şuraya birkaç bir şey bırakır, der ki ulan Yağız'ı düşüneyim biraz. Olsun güzel kardeşim, senin canın sağ olsun diyelim. Ben bir ortaya gideyim arkadaşlar. Biraz zümrüt alayım. Bu arada pembe takım hala yaşıyor gözüküyor sağ tarafta, görüyor musunuz? Pembe sıfır yazıyor. Ben pembeyi öldürdüm abi. Öldürmedim, yatağını kırdım. Pembeden sıfır kişi hayatta var gözüküyor.
Şunu merak ediyorum. Bazen oyunlara arkadaşlar geri girebiliyorsunuz ya. Acaba bu pembe tekrardan gelse oyuna girebilecek mi şu an? Bence arkadaşlar girmiyordur. Yani girerse çok saçma olur çünkü adam oyunun sonunda tam girer. Herkesi keser çıkar. Yani çok saçma olur abi ya. Öyle bir şey var mı ya? Çünkü pembe sıfır yazıyor ya, benim aklıma şimdi öyle bir soru takıldı. Böyle bir şey var mı acaba? Hakikaten öyle bir şey yapıyorlarsa yazıklar olsun abi. <laughs> Öyle bir şey yapmayın sakın. Şu an kendimi kötü hissettim bak. Bir dakika abi. Eğer şu an pembe oyunda yoksa e bir tek mavi kaldı. Tamam, mavi deneyelim arkadaşlar. Hemen bir maviye gideyim. Hemen bir maviye gideyim. Maviş neredesin? Maviş. Maviş. Şurada bir mavi bayrak gördüm ama o mavi bayrak bu mavi bayrak değil galiba. Bu turkuaz oluyor galiba arkadaşlar. Tamam, turkuaz değil abi. Aha şurada şurada şurası, tamam buldum. Adamı gördük abi. Şimdi adamı ben bir deneyeyim hemen arkadaşlar. Şuradan şöyle bir çıkayım. Adamın adası şuranın. Ah ah! Oğlum nasıl düşüyordum lan, çok korktum. Ne diyorduk? Adamın adası şurada abi. Ender Pearl'üm var zaten. Direkt Ender Pearl'ü adamın adasına yapıştırırım. Hop şöyle attım. Adamın oradan bizim adaya gitmesi kolay olur mu? Yani gidebilir, gidemeyebilir de. Tamamdır, arkadaşın yatağını kırdık. Arkadaşlar şimdi ben her şeyimi şöyle sandığa bırakıyorum. Sonra da aşağı atlıyorum. Kendi adamla hemen bir doğayım. Tamamdır, kendi adamıza geri döndük arkadaşlar. Şöyle güzelinden bir kılıçlarımızı çekelim. Ve mavi arkadaşa da arkadaşlar pusula açtım. Pusulama göre mavi şuralarda bir yerlerde. Şu an ortaya yakın bir yerlerde olması gerekiyor. Maviş neredesin? Ya bir sürü diamond geldi buradan bana. <laughs> Ben normalde böyle yapmayacaktım ama diamondları çok kullanasım geldi. O yüzden gidip kullanacağım abi diamondları. Bir koruma falan basayım hemen kendime. Tamam, ufak bir koruma bastım abi. Şimdi adama geri dönebiliriz. Neredesin güzel kardeşim benim? Şöyle ortaya yakın bir yerlerde gözüküyor ama çok anlayamadım arkadaşlar. Biraz sağda biraz solda gözüküyor. doksan blok diyor, yetmiş diyor. Ortada galiba arkadaşlar. Çünkü bayağı yaklaştım adama. Aynen şurada duruyor adam. Merhaba Kardo, nasılsın? Pek iyi gibi gözükmüyorsun. Şöyle sana bir Ender Pearl bir şey atsam ne yapabilirsin ki şu an? Selamünaleyküm. Oğlum hayır, düştük düştük. Bunlar hep heyecandan oluyor arkadaşlar. Hep heyecandan bunlar. Kazandık lan. Ya adam kendi kendine öldü ya. Of. Abi bizi öldürdün gittin, kendin mi öldün cidden ya? Kardo ya. Şurada yüksek ihtimal şöyle takıldı düştü abi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, adam öldü ya. Evet, sol taraftan yine yeşil geliyor abi. Profesyonel sonoyuncu Bedwars taktiklerimizi gösteriyoruz hemen arkadaşlar. Adama doğru ben de yukarı doğru çıkayım. Geldi mi geldi. Güzel kardeşim gel sen de V S atalım. Daha nereye çıkacaksın? Mars'a yol mu yapıyorsun ya? Kardeşim sen Elon Musk mısın ya? Hayır, nereye gidiyorsun nereye? Aa, atladı, harikasın dostum. Altına su koydu mu? Su koydu. Ama suyu arkadaşlar pek işe yaramadı. Canı gittikten <laughs> sonra koymuş suyu abi. Üzüldüm delikanlıya bak. Kardeşim o su öyle konmaz. Ben şimdi size arkadaşlar su taktiklerinin hepsini göstereceğim. Biz zamanında arkadaşlar su taktiklerini yapardık. Ama nerede yapardık abi? Biz Survival Games'te arkadaşlar altımıza bot koyar. Başkasının altına bot koyar. O şekilde öldürürdük milleti. Bizim taktiklerimiz eski biraz arkadaşlar ama hala işe yarıyordur, merak etmeyin. Kardeşim seni bir keseyim şöyle. Hop öldün. Seni şöyle bir yatağa da kırayım. Zaten oradan turuncu da geliyor.
O zaman ben seni turuncuyla baş başa bırakıyorum. Siz bir V S atın kanka. Tamamdır. Turuncu arkadaşlar yeşili eledi. Turuncunun yeni rakibi biz olduğumuz için geri dönüp bir Gapple öğütelim hemen abi. Bir Gapple, Gapple, Gapple. Bu arada hala sonoyuncu mağazamı ayarlamamışım abi. Onu ayarlamam gerekiyor ya. Güzel itemlar çıkması için onu ayarlamam lazım. İstediğim hızlı çıkacak itemlar lazım bana abi. Arkadaşımız yukarıda. Turuncu üstte duruyor. O yüzden bütün Gapple'larımı yedim. Tam şurada duruyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Ben adamı gördüm abi. Şu an şuradan yol falan deniyor. Benim burada olduğumda farkında yüksek ihtimal abi. Aa şurada. Şöyle ben çok kendimi göstermeyeyim bakayım. Harika yol yaptın kanka. Nerede lan? Adamı göremedim arkadaşlar ya. Tamam, adam bizi kırmış olabilir ama bu bir sorun mu? Değil. Niye? Çünkü profesyonel taktikleri arkadaşlar devreye sokuyoruz ve adamı gidip şimdi öldüreceğiz. Bekleyin. Artık yatağım olmadığı için arkadaşlar endişelenecek bir şeyim de yok. Çok rahat oynayacağım. Turuncuyu şu anda Turkuaz darlıyor abi. Turkuaz turuncuya gitti. Harikasın Turkuaz. Turuncuyu kır kardeşim sen. Turuncu burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Bak nasıl güzel yatağı var adamın, görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle kırdım. Artık turuncunun yatağı yok. Kardeşim sen benim yatağımı mı kırarsın? Sen benim yatağımı mı kırarsın ha? Artık senin bir yatağın yok kardeş. Turkuaz'ın da yatağı kırıldı abi. Oyunda şu anda çok az adam kaldı. Bir tanesini elediler zaten. Turkuaz fıçık diye gitti abi. Ben de bütün ortayı sömürdüm arkadaşlar. Aa, turuncu da öldü. Turuncu oyundan çıkmış ama solda öyle yazıyor. Ya güzel kardeşim niye oyundan çıkıyorsun ya? Biz senden intikamımızı alacaktık. Gelip biz kesecektik seni. Şimdi sadece mavi kaldı abi. Bir sürü zümrüdüm olduğu için arkadaşlar bir sürü şey aldım. Bakın şu anda yürüyen bir kaskım niye öyle gözüküyor lan? Başkalarında böyle gözükmüyordur diye düşünüyorum. Umarım böyle gözükmüyordur. Şöyle bir sıçrama iksiri içeceğim. Artık hem görünmezim hem zıplıyorum. Bir sürü şey yapıyorum abi şu an. Adamımız nerede peki? Adamın adası nerede? Şurası galiba adamın adası. Bakayım orası mavi base'e benziyor. Aynen şurası mavi arkadaşlar. Adam da şuradan geliyor. Güzel kardeşim, o zaman ben sana hemen Ender Pearl'ümü atıyorum. Harika kazmamı alıyorum. Seni şöyle kırıyorum. Benim bir tane daha görünmezliğim vardı. Onu da içiyorum abi. İçtim. Şu an beni burada görmemeli diye düşünüyorum. Umarım bizi görmez. Aha adam oraya geliyor. Adam oraya geliyor. Aa adam içeri girdi. Hayır, hayır, hayır. Abi benim zıplama desteğim vardı. Oranın boşluk olduğunu gördüm ama zıplayacağımı düşündüğüm için atladım üstünden. Ve pat diye birden aşağı düştüm. Abi böyle bir şey olamaz ya. Evet, sonoyuncunun Bedwars'u bizi yendi arkadaşlar. Kazanan Bedwars oldu. Olsun, bunun intikamı yakında gelir arkadaşlar. O zaman dostlar, adımın da anlama geldiği gibi o güzel yüzünüzden o güzel gülücünüzün hiçbir zaman eksik olmayacağı bir gelecek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.